Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar D L S hakkında birkaç tane bilgi söyleyeceğim ama arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve videomuza like ataraktan bize destek olabilirsiniz. Şimdiden destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün arkadaşlar ufak bir maç yapacağız ve peşinden de D L S hakkında konuşmalarımızı, detaylı incelemelerimizi yapacağız. Şöyle girişini görüyorsunuz. Arkadaşlar başlıkta da gördüğünüz gibi, küçük fotoğrafta da olsun gördüğünüz gibi D L S kapanıyor mu? Ve gelecek sezon D L S devam edecek mi? Arkadaşlar biliyorsunuz geçen sezonlarda olsun, oynadığımız çıkan oyunlarda olsun D L S'de altı ay boyunca, yedi ay boyunca güncelleme almadığını hepiniz biliyorsunuz. Peki arkadaşlar First Touch Games yani D L S'nin yapımcıları artık neye önem veriyor derseniz, böyle küçük yapımlı, daha çok küçük çocuklara hitap eden, yani yaş küçük kardeşlerimize hitap eden oyunlara öncelik vermeye başladılar. Biliyorsunuz D L S artık bayağı kötüleşti. iki üç tane aslında özellik getirip oyunu iyileştirebilirler ama biliyorsunuz hiç yapmıyorlar. Ee, D L S'nin güncelleme almayışının sebebi arkadaşlar dediğim gibi diğer oyunlara yöneliyorlar. Ve diğer oyunlara yöneldiği gibi yani birisini yaparken birisini boşluyorlar gibi bir şey oluyor. D L S'ye artık hiç önem vermiyorlar. Peki D L S'ye güncelleme gelecek mi? Biliyorsunuz V A R teknolojisi olsun, kariyer modu olsun, hepsini düşünüyorduk. Ama hiçbiri gelmiyor. Çünkü biz bunu dört sezondur düşünüyorduk ve dört sezondur D L S'ye hiçbir özellik gelmiyor. Biliyorsunuz e-futboldan bile zamanında iyi oyun diyorduk. Çünkü lig modu vardı. Artık e-futbol olsun, FIFA olsun, biliyorsunuz onlar da zaten lig modu eklendi. Yani artık şu an en iyi mobil futbol oyunu e-futbol diyebiliriz arkadaşlar. Kendilerini adamlar çok geliştirdiler. Bakın aslında lig modu eklemek o kadar zor bir şey değildi. Zamanında yapmıyorlardı. Bunu eklediler e-futbola. Ve artık e-futbol arkadaşlar şu anda futbol oyunu olarak bayağı bir çığır açtı. Şöyle bir şekilde bir şey denemek istiyorum. Çığ, çığır açtı. D L S artık çok geride kaldı. Ben arkadaşlar D L S'nin kendini geliştirmediği takdirde oyunun e, silineceğini, yani silinmese bile oyunun arkadaşlar artık güncelleme almayacağını, her sezon biliyorsunuz ana menüyü değiştirip değiştirip yolluyorlar. Transferleri güncelliyorlar ve bize arkadaşlar sunuyorlar. Yani oyuncu çok oyuncu kaybettiğini bunu bir başta söyleyelim.
Oyuncu kaybetmekle birlikte arkadaşlar yani adamların gelirleri bile düşüyor. Artık biliyorsunuz bakın tabelalara doğru şöyle bir göz gezdirin. Soccer Hero'nun reklamını yapıyorlar, kendi oyununu. Ama ben hiç Soccer Hero'da D L S <laughs> reklamı görmedim. Adamlar artık D L S'yi dışlamış gibi bir şey olmuşlar. Çünkü hiç önem vermiyorlar. Güncelleme gelmediği takdirde ben D L S'nin artık böyle gidip kapanacağını belli bir müddet sonra, iki üç sene sonra D L S'nin kapanacağını düşünüyorum. Çünkü artık dediğim gibi hiç güncelleme gelmiyor ve önemsemiyorlar. Tabii ki bu benim görüşüm. Yani N S S bile oynayan arkadaşlar, bir N S S bile oynayan bir insan yani N S S'den sıkılmaz. Çünkü sıfırdan kariyere başlayabiliyorsun. Ama D L S'de öyle değil. D L S uzun bir uzun zamana yayılmış bir oyun. D L S'ye şimdi mesela kadron çok iyi. Sıfırdan bir başlayayım desen ya hesap yatırıp yapman lazım ya da çok e, zorluyor artık. Yani D L S bilmiyorum arkadaşlar. Böyle giderse ben kapanacağını, ileriki iki üç sene sürecinde zarfında D L S'nin kapanacağını düşünüyorum. Yani adamlar artık dediğim gibi hiç önemsemiyor. Saldım çayıra Mevlam kayıra gibi bir şey yapmışlar. Kadrolar hakkında arkadaşlar biliyorsunuz kadrolarda da silinme artık olmuyor. Ne varsa adamlar tek ana menüyü değiştiriyor. Ana menüyü değiştirdikten sonra hemen bir fotoğrafını değiştir arkadaşlar. Al sana D L S yirmi dört, git anlaşma yap kulüplerle. Şu anda zaten arkadaşlar kaçak yapıyorlar. Lisansını almıyor. Ondan sonra getir oyuna sun. Yani böyle olmaz. Biraz kendilerini geliştirmeleri lazım. Şöyle bir vuruş denedik, yapamadık. Yani bir efsaneler olsun. Yani oyunda hiçbir efsaneler olmaz mı ya? Yani futbolcu olarak düşünmeyin arkadaşlar artık. Sadece bir teknik direktör olsun. Yani bir adamlar hiç yenilik anlamında D L S'ye hiçbir şey katmayı düşünmüyorlar. Yani diğer oyunlarına baksak Soccer Hero bile D L S'den çok güncelleme alıyor. Öyle diyebilirim. D L S kendini geliştirmiyor arkadaşlar. Böyle gittiği takdirde de yorumlarınızı da okuyorum arkadaşlar bu arada. Bir kardeşimiz geçen videonun altına yazmış. D L S iyi oyun ama kendisini geliştirmesi lazım diye. Ama adamların umrunda bile değil yani. En basitinden bir oyunun metasını değiştirmelerini önermiştik geçen sezon. Yani metayı geç, e, grafiklerde bile bir değişiklik yok. D L S en iyi arkadaşlar, D L S on dokuz ve yirmi idi. Yani on dokuz ve yirmiyi getirin, şu an benim kanalımda da videosu mevcut D L S on dokuzun. D L S yirmi dört'ü arkadaşlar bin basar. O kadar iyi bir oyundu D L S on dokuz. İstediğiniz transferleri yapabiliyordunuz. Ben o zaman oynarken arkadaşlar sıfırdan Messi aldığımı biliyorum.
Artık öyle değil. D L S kendini bozdu. Yani en azından bir başlangıçta bile iyi bir oyuncu verse diyeceğim. Yine de değişiklik yok arkadaşlar. seksen overall'lık oyuncuları bize sunuyorlar. Ya bir mesela güncelleme gelmediğinde veyahut da her bir ayda bir en azından bir siyah kartlı oyuncu verse ona bile razıyız ama artık bakın şu kazandığımız parayı gördünüz. Gösterim açısından bile iki lira veriyor. Adam bir on elmas yirmi elmas bence vermesi lazım. Kendilerini geliştirmesi lazım. Bu arkadaşlar bir nevi de D L S'ye tepki videosu da diyebiliriz. Ha, biz YouTuber'lar olaraktan arkadaşlar bizim açımızdan da sıkıntı. Oynayan olmayınca en basitinden söylüyorum, izlenmeler düşülüyor ve artık D L S'de arkadaşlar YouTube Türkiye D L S kanallarına bakın. iki üç haftada bir, iki haftada bir, bir ayda bir böyle yavaş yavaş sürelerde videolar geliyor arkadaşlar. Ee, bu, bu şekilde de farklı oyunlara yönelmemiz lazım oluyor izlenmemiz için. Yani kanalın en basitinden devam etmesi için. Ve arkadaşlar e, ben de artık bir karar aldım. D L S ve Football Manager bir arada gelecek gibi. Size hangi oyunları oynamamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmında belirtin ki istediğiniz oyunları oynayalım, kanalımızda görebilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım bilgilendirmeyi iyi yapabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Emeğimizin karşılığı kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.